Bu yazdığım son satırlar sana. Artık ne ismim, ne şiirlerim, ne gölgem çıkmayacak karşına hiçbir yerden. Hiçbir şey beni hatırlatan hiçbir iz kalmayacak. Ne günden, ne geceden. Bir yaş gibi siliyorum kendimi gözlerinden. Duymayacaksın artık ne ses, ne nefes, ne şarkı, ne sitem. Velhasıl hiçbir şey kalmayacak maziden. Bana ait ne varsa alıp yaralı bir güvercin gibi son bir çırpınışta uçacağım ellerinden. Ne lodos fırtınalarım olacak artık seni rıhtımlara sürüyen, ne de poyrazlarımda acı soğuğum kalacak iliklerine dek işleyen. Hüzünlü eylüllerimi, kasvetli şubatlarımı, kararsız mayıslarımı ve çorak ağustoslarımı alıp gidiyorum. Bu taşı, toprağı, havası, suyu sen olan şehirden. Sokak çocuklarının kocaman kara gözlerine bakıp da uzanan avuçlarına bıraktığın bozuk para misali verdiğin sevgiyi dağıt şimdi kime istersen. Derin bir nefes gibi içine çekip sonra bıraktığın ben vazgeçtim senden. Hadi şimdi git nereye gidersen. Camlarda yol gözleyen, telaşlı bir anne gibi merak eden ve seni senden çok düşünen ben vazgeçtim senden. Gidiyorum bu havası, suyu, taşı, toprağı sen olan şehirden. Vazgeçtim senden, vazgeçtim senden.